Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. E, geçenlerde paylaşmış olduğum videonun üzerine birkaç soru gelince burada da e, açıklamalı olarak göstermek istiyorum. E, bugünkü videomuzun konusu aslında Kuveyt Türk'ün ihraç edeceğini duyurduğu ve S P K bülteninde otuz bir Ocak'ta yayınlanan Teknoloji Katılım Fonu ve Enerji Katılım Fonu üzerine olacak. Fonların e, yatırımcı bilgi form, formları açıklandı. E, ona istinaden onların detayına bakacağız ama öncesinde geçen videoda da bahsettiğim konu bana soran çok oldu. Onu bir göstermek istiyorum size. Şimdi bu S P K bülteni e, mailini tanımlayan herkese otomatik olarak iletiliyor. Buraya mailinizi nasıl tanımlayacaksınız onu söyleyeyim size öncelikle. S P K'nın kendi sitesine girdiğinizde S P K nokta gov nokta tr'ye girip S P K bülteni yazan sekmeye geldiğinizde bülten üyelik sekmesine gelip buradan adınızı, soyadınızı ve mail adresinizi taradığınızda bu bültene kayıt, kayıt ol dediğinizde Perşembe, Cuma ya da Çarşamba günü hangi gün bir bülten onaylanıyorsa bu sizin mail adresinize direkt otomatik olarak gelecek. Buradan çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Hani sonraki günlerde işte bülten açıklandı mı, açıklanmadı mı deyip e, merak etmektense mail gelir gelmez hemen telefonunuza bildirim geliyor. O sayede bülteni hemen hızlıca görüp okuyabilirsiniz. Şimdi otuz bir Ocak'ta yayınlanan bültende bakın bültenlere de buradan iki bin yirmi dört bültenleri diye ulaşabilirsiniz eski tarihli bültenlere. Hatta iki bin yirmi ikiye kadar geçmiş yılların bültenlerine de bakabilirsiniz. Kuveyt Türk'ün beklediğimiz bir fonu vardı. Enerji Katılım Fonu ve Teknoloji Katılım Fonu. Kuveyt Türk Portföy Yönetimi bugün bu fonlarla ilgili e, yatırımcı bilgi formlarını paylaştı. Bu yatırımcı bilgi formlarına göre e, hem enerji fonunu hem de teknoloji katılım fonunu yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört tarihinde, yani önümüzdeki hafta pazartesi günü ihraç edeceğini duyurdu. Burada tabii haftaya hemen girip yirmi altısında başvuracak arkadaşlarımız olacaktır. Özellikle faizsiz yatırım tarafını tercih eden arkadaşlar. Şimdi daha öncesinde teknoloji katılım fonu vardı biliyorsunuz. C P U fonunu geçen videoda da işlemiştim. Şöyle bir Aralık ve Ocak dağılım raporlarını. Teknoloji katılım fonu ile ilgili en azından elimizde bir bilgi birikimi var.
Ama enerji katılım fonu ilk defa e, TEFAS'a açık bir fonlar içerisinde yer almış olacak. Detaylarını ben de merak ediyorum açıkçası ama zaten katılım fonu olduğu için tercih edebileceği hisseler de hemen hemen belli başlı hisseler olacağı için aslında çok da büyük bir farklılık olmayacak diye düşünüyorum. Ama burada fon yönetimi tabii nasıl bir yol izleyecek e, fonu yönetirken onu merak ediyorum. Çünkü enerji katılım fonuna sadece katılım anlayışına uygun olsun diyen yatırımcılar gireceği için e tabii başka kişiler de bunu alabilir ama o ağırlık, o, o, o yatırımcı güruhu oraya ağırlık oluşturacağı için burada fon yönetimi nasıl bir strateji izleyecek ben onu merak ediyorum açıkçası. Kısaca fonun e, yatırım yapacağı alana da alanı da bahsedersek, şimdi fonda yüzde sekseni devamlı olarak bist elektrik getiri endeksi kapsamındaki şirketlere önce Türkiye'de yatırım yapmak zorunda. Buradan ben hemen hızlıca bist elektrik şirketlerini de size göstermiş olayım. Bakın burada Ahlatçı, Akenerji, Akfen, Aksa diye gidip burada Zorlu Enerji'ye kadar sıralamayla e, bu şirketlere yatırım yapılabilir gibi gösteriyor. Güzel firmalar var enerji alanında burada. Bunlardan e, fon içerisine almak zorunda olacak. Ama gördüğünüz gibi sayısı kısıtlı buradaki e, şirketlerin. Tabii bazı şirketler işte gözaltı pazarı olur, çok böyle yan tahtalar olur. Fon yönetimi onlara çok girmeyecektir. Dolayısıyla elinde çok sınırlı sayıda enerji şirketlerinin kaldığını görebilirsiniz. Diğer yandan da yurt dışında temiz, yenilenebilir veya alternatif enerji teknolojilerinde üretici, geliştirici, dağıtıcı ve kurucu sıfatıyla faaliyet gösteren yabancı şirketlerin hisselerine yatırım yapacaktır diye burada yatırımcı bilgi formunda bilgi verilmiş. Enerji temalı yabancı menkul kıymet yatırım fonu veya borsa yatırım fonlarına da yatırım yapılabilir. Yani Avrupa'da ya da Amerika'da bir borsa yatırım fonu vardır ve enerji temalıdır. Bunu da fon içerisine ekleyebilir diye burada bilgi veriyor. Diğer değişkenler çoğu e, yatırımcı bilgi formlarında yer alan değişkenler gibi, sadece şurada mesela elektrik getiri endeksinin yüzde sekseni karşılaştırma ölçütünden falan bahsediyor. Ee, burada da portföy dağılımının tahmini ne aşamada olacağını, yani aslında yüzde elli hisse senedi, yüzde kırk e, özel sektör kira sertifikası ve yüzde on da katılma hesabı, yani katılım hesapları, vadeli hesap dediğimiz hesaplardan yer alabileceğini tahmini olarak burada görselleştirmişler.
E, fonun risk değeri altı olacak diye söyleniyor. Bu tabii ki işlem yaptıkça değişebilir. yedi olabilir, beş olabilir. Bu dalgalanmayı gösterecektir. Yıllık yönetim ücreti ise yüzde iki virgül dört olacak. Yıl içinde de bunu yüzde üç virgül altmış beşe kadar çıkarma yetkileri olacak. Son aşamada da fon paylarının satışına yirmi altı sıfır iki iki bin yirmi dört tarihinde başlanacaktır, başlanmıştır diye bilgisini veriyor. Yani önümüzdeki hafta buradan, e, başvuru yapmak isteyenler, yararlanmak isteyenler buradan başvuru yapabilirler. Sadece şurayı da son kez hatırlatayım. Gerçek kişilerin fon katılımı alım kazını, alım satım kazancından yüzde on, tüzel kişilere e, stopaj yok. Yani yüzde on stopaja tabi bir fondan bahsediyoruz arkadaşlar. E, hemen teknoloji fonunu da size bildireyim. Burada da e, yine yüzde sekseni olarak bist teknoloji ağırlık sınamalı getiri endeksi. Geçenlerde e, teknoloji fonlarından bahsetmiştim. İçeriği muhtemelen hemen hemen yani onlarla aynı olacaktır. Bu şirketlerle global endüstri sınıfı, standart sınıfında yer alan standart şirketlere göre bilgi teknolojileri, yani enformasyon teknolojisi ve hizmet, hizmet, iletişim hizmetleri sektöründe yer alan şirketlerin paylarını fon içerisine dahil edebileceklerini ve bunlarla alakalı borsa yatırım fonlarının da fona dahil olabileceğini belirtiyor. Yine dağılımı enerji fonuyla yüzde elli hisse senedi, yüzde kırk özel sektör kira sertifikaları ve yüzde on gibi bir ağırlıkla da katılma hesabından oluşabileceğini burada bir görselleştiriyorlar. Yine buradan devam ettiğimizde burada da yüzde on gerçek kişilerin fon katılma payı alım satım kazancı yüzde on stopaja tabidir diye burada da belirtmiş. Buradaki bu teknoloji fonunun da risk değeri altı olarak gözüküyor ve yine yıllık yönetim ücretinin yüzde iki nokta dört, yıl içinde de bunun yüzde üç virgül altmış beşe kadar çıkabileceğini de burada belirtmiş oluyor. Bu fonda ayrıca yirmi altı sıfır ikide de dağıtıma, ihraca başlamış olacak. Burada tabii C P U var sadece aktif katılım, aktif portföyün teknoloji katılım fonu olarak. Bu da son bir ayda yüzde on dört gibi bir getiri sağlamış burada. Ee, yeni çıkacak fon nasıl bir performans sergiler artık sonraki süreçte göreceğiz bunu. Tabii ki yirmi altısında ihraca çıkacak bu fonun içerisine dahil etmiş olduğu hisseleri de Mart ayının başındaki e, portföy dağılım raporundan biz görmüş olacağız. Yani Mart ayının ilk haftası Ne gibi bir hisseleri fon içerisinde dahil etmişler. Hem enerji hem teknoloji tarafında bunları görmüş olacağız. Gördüğünüz gibi enerji tarafında işlem gören herhangi bir katılım fonu yok. Bu ilk olacak Kuveyt Türk'ün fonu. Burada tabii çeşitli pil teknolojileri ve enerji fon sepeti fonu var. Yenilenebilir enerji, temiz enerji gibi e, değişken böyle enerji yatırımlı fonlar var. Bu tabii ilk olacağı için yatırımcıların da ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Böylece hızlıca bir akşam yayını yapmış olayım sizlere. yirmi altısında da yatırım yapmak isteyen arkadaşlar bu videonun altına da yorumları yazabilirler. Ee, tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.